AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Selahattin Özsoy, Arıcak, Alacakaya ilçeleriyle Erimli ve Bükardi beldelerini ziyaret etti. İller Bankası Genel Müdür Yardımcılığı görevinden istifa eden AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Selahattin Özsoy, on dört Mayıs Milletvekilliği genel seçimleri öncesinde aday adaylık sürecine ilişkin seçim çalışmalarına devam ediyor. Özsoy ilk olarak Alacakaya'da AK Parti İlçe Teşkilatı ve Belediye Başkanı ile bir araya geldi. Erimli Belde Belediye Başkanı Cihan Yılmaz, AK Parti Erimli Belde Başkanı Ferhat Kaya ve teşkilat üyelerini de ziyaret eden Özsoy, daha sonra Arıcak Belediye Başkanı Ferit Yıldırım ve teşkilat üyeleriyle bir araya geldi. Ziyaretlerine Bükardi Beldesi ile devam eden Özsoy, Bükardi Belde Belediye Başkanı Yılmaz Açmaz, AK Parti Bükardi Belde Başkanı Halit Koşan, teşkilat üyeleriyle bir araya gelerek seçim sürecine ilişkin istişarelerde bulundu. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Selahattin Özsoy, böylesine kritik bir süreçte milletimiz ve ülkemizin geleceğini pazarlıklar üzerine inşa edilmiş eski Türkiye'nin koalisyonlarına benzeyen bir yapıya terk edemeyiz. Görüyoruz ki onların gündeminde ne depremzedeler var, ne dış politika var, ne de terörle mücadele var, ne de ülkenin geleceğine yön verecek hazırlıkları var. Onların gündemlerinde siyasi pazarlıklar ve hırs var. Ülkeye kazandırılan değerleri bir bir yok etmek, eski Türkiye'ye dönme gayretleri var. Onlar koltuk paylaşmaya devam etsinler, bizler milletimizle omuz omuza eser ve hizmet siyasetimizi sürdürerek yeni bir Türkiye destanı yazacağız diye konuştu.